Evet değerli dostlar, size iki bin yirmi üç yılı burç yorumları yapmaya çalışacağız. Bunu biliyorsunuz, bu benim bir kendi düzenlediğim güneş ve buradaki burçların sıralaması. Ayrıca şurada bizim yükselen burçların gezegenlere olan orantısı var. Bunları bizim geçmiş videolarımızda izleyebilirsiniz. Bir burada enerji duygu dönüşüm tablosu var. Enerjilerin hangi seviyede olduğu ve nereye varılacağı anlamına gelen bir şey. Mesela burada önce biz şu enerji durum tablosunu size bir anlatayım. Siz kendinizi ona göre baz alın. Bakın frekans dediğimiz hani enerji diyor ya, benim enerjim frekansımız tuttu. Peki bu frekans neye göre? Sıfırdan yüze göre baz almışız. En başta duygulara yansıması ve davranışlar. Peki biz burada benim frekansım elli mi, yüz mü, on mu, onu nereden bulacağız? Şuradan bulacağız. Nasıl? Benim davranış halim nasıl? Ne zaman? Son dönemlerde. Yalnızım. Bir. Söylemekten yorulma. Çok sinirli ve agresif, gürültücü kişilik. Bütün hepsi bana düşman. Başkalarını çekiştirme. Merhaba, hayırlısı diyene bana ne demek, umursamamak. İnşallah temenni. Gülümser, her şeye pozitif. Yolda yürürken gülerek gezen. Bu da çok enteresan bir şey. Bizim için en önemli pozitif frekans yolda yürürken gülerek, keyifli ve pozitif gezen kişi. Arkasından herkese, yani suratsız da olsa, keyifsiz de olsa herkese gülümseyen kişilik. Üç, temennisi yüksek olan inşallah. Sonra merhaba hayırlısı diyene bana ne? Yani ben hiçbir şeye karışmıyorum ya, beni ilgilendirmiyor modu var. Aslında frekansların arasında o bile altmış beş yetmiş beş arasında. O bile iyi. Dedikoduya meyilli olmak elli beş altmış beş. Kimse dedikodu yapmıyorum der ki genelde herkes de yapar. Yani bir de herkese düşman gözüyle bakanlar var. Peki burada ne yapıyoruz? Mesela buradaki kendi karakterimizdeki olayı çözdük. Karşımızdaki cins, sevdiğimiz, değer verdiğimiz, hayatımızda ya da ayrı yaşadığımız kişininkine de bakıyoruz. Peki bu frekansların toplanması için ne yapılması gerekiyor? Altta da yazmışım zaten. Anı kabullenmek, sakin olmak, sevdiğiniz insanlar çevresinde olsun, sağlığınıza dikkat edin. En değerli kişi de siz kendinizsiniz anlamlarına gelen. Bir nevi kendinize böyle pozitif bir ayrımcılık yapmak aslında bu. Bu enerji duygu dönüşüm tablosu dediğim gibi oradaki dengeyi, düzeni sağlamakla ilgili. Biz gelelim iki bin yirmi üçün olaylarına. Koç burcuyla başlayalım mı? Bakalım, ben kendi burcumdan başlamak istiyorum. Oğlak'la başlamak istiyoruz. Oğlak burcu. Oğlak burcundaki olayı anlatıyoruz hemen değerli dostlar size. Oğlaklarda şöyle bir durum var. Hemen şuraya yazalım. Beklemesi gerekeni beklemiyor. Beklemesi gerekirken beklememek.
Ya sen bunu beklemen gerekiyor. Sabret, bekle. Yok, bekleyemem. Tam zıttı da var. Yani beklenmeyen şeyi de bekliyorsun. Yani zaman veya değer verdiğin şey yanlış yönde bu oğlak burçlarına. Kendime dahil olmak üzere söylüyorum. Ve burada sabır konusu iyi ama sabır konusunu doğru kullanamamak ve bundan dolayı sorunlar anlamına geliyor. Sabır sorunu. Oğlaklarda var. Peki oğlaklarda ayrıca ne var? Sahiplenme var. Bu sahiplenmeyi değerli dostlar, evlilik, araba, mal, mülk satın alma ifadelerinde de kullanabileceğimiz bir durumdur. Dolayısıyla maddi anlamda ben iki bin yirmi üçte bir şeyleri satın alma konusunda oğlakları iyi görüyorum. Sadece sabır konusunda yanlış şeylere ve yanlış olaylara kendilerini fazla kaptırdıkları için sorunlar yaşayabileceğiyle ilgili görüntü var. Bir de genel anlamda iki bin yirmi üç yılındaki burçların çoğunun durumunun çok pozitife gideceğiyle ilgili işaret de var, onu da söyleyelim. Oğlaklarda beklemesi gereken beklememek, sabır sorunuyla ilgili bir sorun var. Ama bir şeyleri alma, edinme, sahiplenme, hayatına birini almak da sahiplenmek anlamına gelen bir ifade var. Biz Oğlak'la gittik, var devam edelim. Kova. Kova'ya geçelim efendim. Bir mahcubiyet var kovalarda. Ya ben kendimi mahcup hissediyorum. Çekiniyorum. Veya buna benzer bir durum görünmesi var. Yani mahcup etme veya mahcup olma diyelim. Yani aslında bir kötü yönünü bir de iyi yönünü kullanmaya çalışıyorum ben. Efendim bir kere kovalarda mahcup olmaları çok yüksek. Ve kovaların özgüvenlerini daha fazla arttırmaları gerekiyor. Özgüveni daha da özgüven artmasını bir şekilde teşvik ediyoruz diyelim. Arttırma. Kovalarda pozisyon yükselmesi, makam, yönetici olmak, patron olmak, maaşın yükselmesi, belli bir seviyenin yükselmesi korkunç derecede güzel gözüküyor. Efendim devam edelim. Ee, hangisine bakalım? Balığa bakalım. Balıkla ilgili size ne diyeceğiz biliyor musun? Balıktaki konu şu. Sütten dili yanmış, sütten dili yanıp yoğurdu üflemesi. Yani o kadar çok kazık yedim ki artık aynı hataları yapmak istemiyorum. Ondan dolayı eyvah meyvah durumlarından bahsediyor. Ama burada balıklarda aynı hataları yapmamak var ama yeni bir başlangıç sonunda da sıkıntılar söyleyebileceğimiz bir durum var. Evet, balıklarda özellikle bu. Balıklarda evlilik veya resmi kurum, resmiyet çok yüksek ve baskın görünüyor. Onu da söyleyelim. Koça bakalım. Koç'ta neler var? Efendim koçlarla ilgili şunu ben önceden yazmıştım. Şunu bir karalayayım ben. Koçlarda çok heyecanlı bir dönem var. Ve bana göre e, en avantajlı olan görünen koç. Hani ne? Şans sizden yana.
Ama bu şansımızı iyi değerlendirmeliyiz. Her şekilde hani şöyle bir şey var ya, hani erkekler genelde bu kullanıyor. Nefes alsın yeter. Ben her şeye razıyım. Ya da bana ufacık gelsin. Ufak değil. Büyüğü, güçlüyü düşünmek. Ufak şeylerle uğraşmamak. İşlerle uğraşmama gibi. Devam edelim efendim. Koçtan sonra bir de boğaya bakalım. Boğada neler var? Boğa dışarıya korkunç derecede pozitif görünüyor. Dışarıya pozitif, kendi içinde kan ağlıyor. Kendi içinde üzüntü, kendi içinde sıkıntı görüntüsü var. Peki devam edelim. Boğada hani bir nevi biraz farklı bir durum var. Çok takıyor kafaya. Ama burada dost çevre edinme, potansiyelin artması, dost çevre ortamının çok iyiye gideceği bir yönü var. Ama maalesef kendi içindeki sıkıntıları kendi içinde patlıyor. Dışarıdaki sorunlara karşı ama kendi içindeki sorunları kendi içinde bitiremediği ile ilgili bir görüntü var. Ve dost çevre ortamı daha iyi olacağını söyleyebiliriz boğalarda. İkizlerde ben size şunu söylüyorum. İkizler özellikle kabuk değiştirecek. Kabuk değiştirme. Kabuk değiştirmedeki kastımız çok iyiye gideceğini söyleyebilir miyiz? Kesinlikle evet. Evet, kabuk değiştirme bir nevi ne demek biliyor musunuz değerli dostlar? Kendine gelmek. Çok fazla özgüvenin artması ve buna benzer bir durum. Ve ikizler yeni aşk, yeni düzen. Her şekilde bir düzenden bahsediyoruz. Yani ev alacağız, yeni bir yerde yaşayacağız, başka bir şey. Yani ne diyorsan yeni bir şey ikizlerde var. Yengece geçelim efendim. Yengeçte size anlatalım biraz da. Yengeç bencil veya açgözlülükten bahsediyor. Yani bunlara dikkat edin. Ya biz açgözlü değiliz, biz bencil değiliz. Ben öyledir demiyorum yengeçler için. Ama bu konuya birazcık daha fazla dikkat etmeniz anlamına geliyor. Hani parayı bulacak mıyız diye klasik bir cümle var ya. Parayı yengeçler bulacak. iki bin yirmi üçte parayı bulmak yengeçlerde efendim. Bunu da söyleyelim. Ama sıkıntı yönlerimiz şu. Bu bizim başımızı ağrıtabilir. Bencillik gibi buna benzer durumlardan bahsediyorum. Başak. Başaklar da insanlar kırılmasın diye kendinizi kırıyorsunuz. Kendini kırmak. Kendini kırıyorsun. E bundan dolayı da ne yapıyorsun? Otomatikman kendi içimizde sıkıntı veya buna benzer bir durum var Başaklar. Kırılmasın diye bilmem, siz kendiniz kırılmayın. Boş verin başkasını kırılıp kırılmasın. İnsan olarak bakmak güzel ama size de miras var efendim. El, uğraşmadan, bir şey yapmadan elinize paranın geçmesi görünüyor. Bunu söyleyeyim. Aslan.
Aslında geçici ilişkiler var. Aslan hep böyle yarım yamalak bir şeyi tam manada bitirmiyor. Ama hep de kısmetli ilişkidir, paradır, bir şeylerdir. Geçici ama ben böyle istiyorum demekten de vazgeçmeli. Ben böyle istiyorum, böyle olacak diye diye bir yere varamayacak. Ama aslında şöyle bir şey var. Geçmişten gelen bir düzen varsa o düzeni de bozmayacak. Ama yeni birileri girer, yeni bir şey var. Hani sağlam bir düzen var, onu bozmuyor ama hep böyle yarım yamalak işler yapıyor anlamında bir şey söyledim Aslan'la ilgili efendim. Terazi. Terazide hırslarına yeniliyorsun. Hırs yapmayacaksın. Hırsı da belli bir miktarda yapacaksın. E ne olacak peki? Yani hırslarını abartmayın. Birazcık dengeyi sağlayın, koruyun anlamında söylüyorum. Bunlarda da özellikle terazide de makam, yükselme, buna benzer durum kesinlikle burada da var. Yani kovada da var, terazide de var dedik. Akrebe bakalım. Akrepte çok yanlış kişiye değer vermek ve yanlış işe giriyorsun. Yani aşkta da yanlış, işte de yanlış. Birazcık doğruyu bulmalıyız. Ben bu hatayı bile bile, olmayacağını bile bile bir şey için mücadele etme görüntüsünden bahsediyoruz akreplerde. Bu da bizim canımızı sıkacak. Onu bir kere en başta söyleyelim. Ama şöyle bir şey de var. Hata yapa yapa doğruyu bulacak. Hata yapa yapa düzeni bulacak efendim. Bunu da söyleyelim. Evet, yaylara bakalım. Yaylar. Yaylarda kafada bazı kalıplar var. Kafadaki bazı kalıpları yıkmanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Ya ben böyle bir adamla yapamam ya da ben böyle bir kadınla bir düzen kuramam gibi kafanızdaki belli kalıpları yıkacaksınız. Yıkamazsanız bir yere varamazsınız. Sizdeki zayıflık nokta burada görünen bu. Yıkın. Yani anlamsız bir şekilde yapmam dedikleriniz şeyleri de yaparsınız. Onu demeye getiriyorum. Ayrıca ben ruh eşini yayın iki bin yirmi üçte kesinlikle bulacağına inanıyorum. Değerli dostlar, sizinle beraber yazdık. Bunu Instagram'da ve Facebook'ta paylaşacağız. Bilginiz olsun. E, bunun detayını size yazdık, anlattık. Bizim gördüğümüz iki bin yirmi üçteki burç mantığı burada böyle gözüküyor. Şurada iki bin yirmi üç inşallah herkese sağlıklı ve güzel ve hayırlı ve bereketli geçer değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.